Dostlar, Sağlık Bakanlığı'nın çok fazla sayıda ilanları açıldı. Yalnız bu ilanlara başvuru yaparken bir ildeki aynı ilanın farklı bölümlerine, mesela farklı hastanelere başvuru yapamıyoruz. Şimdi burada il, meslek ve hastane yazıyor ya. Örneğin Şanlıurfa için konuşacak olursak Şanlıurfa'da kaç tane ilan açılmış? 2, 4, 6, 9 tane. 9 tane ilan var. Bu 9 ilanın 9'una birden başvuru yapamıyoruz. Yalnızca bir tanesini yapabiliyoruz. Örneğin ben burada Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi'ne başvuru yaptıysam Şanlıurfa Balıklıgöl Devlet Hastanesi'ne başvuru yapamıyorum. Veya Mehmet Akif İnan'a başvuru yapamıyorum. Bunların içerisinden yalnızca bir tanesine başvuru yapabiliyorum. Zaten sistem şöyle bir uyarı veriyor. Sen bir ilana başvuru yaptığın zaman başka bir hastanenin ilanına başvuru yapacağın zaman diyor ki daha önceden bulunan başvurunuzdan dolayı başvuru yapılamamaktadır diyor. Sistem zaten bunu kilitliyor. O yüzden başvuruları yaparken hangi hastanenin ilanına başvuru yaptığınıza dikkat edin. Yani ben ilanları tek tek inceledim. İlanlar içerisine baktığım zaman şartları hepsinin aynı. Sadece çalışma yerleri farklı. Zaten kuraya tabi olduğu için mesela örneğin bir tanesini açalım. Şimdi ilan içerisine giriş yaptığımız zaman ilan detayları bölümünde hepsinde aynı bilgiler yazıyor. İşte başvurular için sadece mezun olunan bölüm program bölümünde değişkenlik olan yerler olabilir. Bunlara dikkat edin. Mesela burada diyor ki en az 5 yıllık ilkokul diyor. Bazılarına lise, bazılarında ön lisans yazabilir. Ama genel olarak ilan içerisindeki birçok sayın diğer şu üst taraftaki bilgilerin tamamı aynı. O yüzden tek tek okuyarak da çok fazla zaman kaybetmeye gerek yok. Başvuruyu yaptıktan sonrasında şu alt taraftaki yeri işaretliyoruz. Sonrasında başvuru dediğimizde ilan başvuru detayı bölümünde sizin başvurduğunuz tarih ve saat yazıyor olacak. Artık bu ilana başvurduysanız diğer ilanlar içerisine zaten başvuruyu gerçekleştiremeyeceksiniz. O yüzden bu konuya dikkat ederek başvuru yaparsanız umarım inşallah gönlünüzce olur her şey. Bir sonraki videoda görüşürüz dostlar.